dört milim ve altı milimlik majestik kurdelemiz, Hobium paraşüt ipi ve takı aparatımız, Tiara kes takı aparatımız, Kuzin takı aparatımız, e, Kiore tekstil yapıştırıcımız, sekiz milimlik kar topu inci boncuğumuz, Dirima dikiş ipliklerimiz. otuz üç tane inci boncuğumuzu taktıktan sonra durağımızı takıyoruz. Tekrar otuz üç, bir durak daha. Tesbih çiçeğimizi yapıyorum. yirmi santimden kurdelemizi kesiyorum. Çiçeğimiz karanfil çiçeği. Şimdi çanak yapraklarını yapacağız.
Hı hı.
dört santimden kurdelelerimizi kesiyoruz. Uçlarını hafif yaprak formu ver-, vererek kesiyoruz. Üçgen şeklinde. Sap için yirmi santim kurdelemizi tekrar kesiyoruz. Burgu yapıyoruz. Bir sağa bir sola çeviriyoruz. Her iki ucunu birleştiriyoruz ve düğüm atıyoruz. Çanak yapraklarımızı hafif çiçeğin üstüne yarım santim çıkacak şekilde burada birleştiriyoruz.
Aralarını zenginleştirmek için kurdelemizden kullanıyoruz. Boyları çiçeklerin boylarına gelecek şekilde. Tesbih ipimizi alıyoruz. Aralarından geçiriyoruz.